Şimdi kütüphaneden aldığım kitabı okuyacağım. Gizli Ada. Böyle. Başlayayım bakayım. 44'teydim. 49 günün 15. günün testini yapacağım. Kaç bardak mercimek var burada? 3 bardak mercimek, patates, havuç, galeta, ay mısır unu, tuz, zerdeçal mı? Köfte baharatı. Çekiyorum. Yoğuruyoruz.
Dünyanın dört bir yanında başarılarıyla temayüz etmiş hanım kardeşlerimizin katıldığı zirve.
Anne, sen de dinleme. Önceki
Şimdi portakal kabuklarını koyayım mı önce?
Koy.
Dedim ya, kelepçeyi taktı işte. En azından şimdilik Kadir.
Güzelce yay onu. Ondan sonra çikolatayı koyacağız.
Dolduruyorum, köpük basacağım, kapı açık, sakın gelme.
İyi mi?
İyi bence. Şimdi çikolatayı koyalım.
Beyinsiz. Gerizekalı.
Daha koyayım mı?
Hı hı. Tabii ki. Hepsini, hepsini değil de koy işte biraz. Dur dur.
Çok teşekkür ediyorum komiserim. Sonra ben de siz...
Hı hı.
Ela, sevgilim bu. Biliyorum, ben okudum ifadeni.
Tamam.
Bilmiyorum buna kim çaktı. Kaçmış böylece.
Sen korkuttun bak bize.
Ya bir nefes alayım dedim.
Çalışıyorum, 16. gündeyim. Yani yazım kuralları. Hala yazıyorum. Yazım kurallarını bitirdim. Testleri kaldı. Onları da sonra yapacağım. Şimdi pekmezli süt içiyorum. Birazdan Gizli Mağara'ya başlayacağım. Serinin ikinci kitabı. 30 sayfa okudum. Kuru fasulyeden köfte yapacağız. Onu da paylaşacağım. Kuru fasulye. Köfte baharatı. Sarımsak tozu. Kırmızı biber. Karabiber. Mısır unu. Glutensiz un. Siz normal un da kullanabilirsiniz. Tuz. 2 yumurta. Bunlar da kuru fasulyeden.
Mükemmel. Evet. Harika bir olay bu.
Burası Marian ve Patrick'in ana yatak odası kısmı. Şurası da ana banyoları.
Bayıldım.
Ve bugün hattın iki istasyon ilerisinde.
Akşam yemeğinden sonra waffle yedik. Waffle yaptık. Çok güzel oldu. Glutensiz undan yaptı annem. Muz ve çilek ekledik üstüne. Waffle.
İkincilik yarışında fark 10 puana kadar düştü. Fatma Hanım 490, Burak Bey 480, Ayşenur Hanım seçim.
Çok güzel gözüküyor.